Şimdi Eylül ayı da önemli bir ay. İki tutulma var. Ay tutulması, güneş tutulması.
Çok acayip bir tutulma ve öyle bir süreç ki öyle bir dalgayı açığa çıkaracak, öyle bir şeyi hani katlayarak ve inanılmaz bir şeyi harekete geçirecek ki bu tutulmalar Türkiye için çok önemli. Çünkü Türkiye haritası üstünde çok önemli tetiklemelere neden oluyor.
Hı hı.
Sosyolojik, siyasi, ekonomik olarak bir dönüşümün etkilerinin artık harekete geçme potansiyellerini bize işaret ediyor. Hayatlarında bir dönüşüm gelecek. Bırakmaları gerekeni bırakacaklar, başlamaları gerekenle ilgili etkiler başlayacak. Sınırlarımız ve yakın çevremizle ilgili konular çok aktif.
Liderlerimizin haritası Vedik astrolojiye göre ne diyor mesela?
Birdenbire bir seçim etkisinde bile bulabiliriz kendimizi.
Ha.
O alanlarda hem de sağlığı açısından riskli bir döneminin başladığını düşünüyorum.
Hı hı. Suikast olmasın? Eylül ayı tutulmalarla dolu bir ay. Bunun tabii ki astrolojik olarak bize de ciddi etkileri var. Şebnem Ekşib acaba ne düşünüyor bu konuda? Tutulmaların bizi nasıl etkileyeceğini anlatacak. Sevgili Şebnem Ekşib, hoş geldin Şebnemciğim.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkürler. Seni ağırlamak burada da ne kadar büyük bir keyif benim için. Şebnem benim en inandığım ve birlikte yayın yapmaktan en hoşlandığım Vedik astroloğumuzdur. Şimdi Eylül ayı da önemli bir ay. İki tutulma var. Ay tutulması, güneş tutulması. Önce 7'sinde ay tutulması var. Tabii tutulmalar hep önemli etkilerle hayatımıza sirayet ediyor. Nasıl bir süreç 7 Eylül'ün hayatımızdaki süreci etkileyecek?
Ya çok acayip bir tutulma ve öyle bir süreç ki özellikle bu Eylül tutulmaları sadece Eylül ayını değil. Yani tabii ki hemen bir şey böyle aniden başlamıyor ama o tutulma dediğimiz şey öyle bir şey zaten. Öyle bir dalgayı açığa çıkaracak, öyle bir şeyi hani katlayarak ve inanılmaz bir şeyi harekete geçirecek ki bunun etkisi 2026 Mart-Nisan'a kadar sürecek. Yani biz bu tutulmaları, Eylül tutulmalarını Eylül'de bitirmeyeceğiz. Önümüzde bütün bu 2025'in kapanışını ve ondan sonra da 2026'nın Mart'a kadar olan kısmını en yoğun bir biçimde etkileyecek bir süreçten bahsediyoruz.
Hı hı.
Niye böyle? Bir kere tamam dünya için de önemli ama bence bu tutulmalar Türkiye için çok önemli. Çünkü Türkiye haritası üstünde çok önemli tetiklemelere neden oluyor her şeyden önce.
Hı hı.
Çok karmik bir dönemi aslında başladı bu dönem.
Daha da yoğun bir hale getiriyor. Büyük dönüşümleri, yeni bir süreci, çünkü Türkiye haritası bir dönüşüme doğru gidiyor. Sürecin değişme, hani ne yaşıyorsak zorlanıyoruz da tüm bu alanlarda bakış açımızın sosyolojik, siyasi, ekonomik olarak bir dönüşümün etkilerinin artık harekete geçme potansiyellerini bize işaret ediyor.
Hı hı.
Özellikle Türkiye haritasında 2026'nın Şubat'ıyla bir döngü bitecek. 20 artı 6 diye anlatıyorum bunu hep. 26 yıllık, önce 20 yıllık bir Venüs döngüsü yaşadık. Venüs bizim Vedik sistemine göre kadersel döngülerimizi işaret ediyordu. Ondan sonra 6 yıllık bir güneş döngüsü. Şimdi bunlar bitiyor ve fabrika ayarlarına geri dönüş, ay döngüsü başlıyor.
Hı hı.
Türkiye haritasında ay öncelikle Plüto ile kavuşmuş. Türkiye'nin yükselenin üzerinde, yani çok görünür bir noktada Vedik sisteminde en azından ve Plüto da Sirius'la bir kavuşum içerisinde. Kendi köklerine geri dönüş, biraz buradan uzaklaşmıştık. Kendi alanlarımızla ilgili çok sıkışık bir noktadaydık. Bütün bunlara geri dönüş, kadınların yeniden öne çıkacağı, çünkü ay kadındır aynı zamanda astrolojide, kadınların öne çıkacağı, daha vurgulu olacağı, siyasi hayatta, sosyolojik alanlarda çok daha vurgulu bir şekilde kadınların kendini gösterebileceği, kadın liderlerin çıkabileceği ya da siyaseten kadınların bu alanda çok daha vurgulu olacağı, aynı zamanda toplum üzerinde bu değişimde yine kadınların çok aktif olacağı bir sürece işaret ediyor.
Hı hı.
Halkın daha fazla yine öne çıktığı vurgulu bir etki var. Kendi iç dinamiklerimizde bazı değişiklikler var. Çünkü aynı zamanda bu alan Mars açısından da bu yeni döngü, Şubat'la 2026 Şubat'la birlikte başlayacak döngü, emlak, gayrimenkul, hayata bakışımız, kendi iç dinamiklerimiz adına da yoğun bir enerji içeriyor. Dolayısıyla yeni bir sürecin o başlangıcının hani ilk dalgasının, büyük dalgasının gelişine Eylül'le birlikte tanıklık edeceğiz. Çok ani olaylar olma potansiyelinde.
Peki, sözünü kestim, bir virgül olarak düşün.
Tabii
Yine ay tutulmasına döneriz ama ay tutulması ve güneş tutulmasının genel anlamda etkileri farklı mıdır?
farklıdır.
Nasıl bir fark vardır? Ay tutulmasında ne olur, güneş tutulmasında ne olur genelde?
Tutulmalar çok yoğun bir enerji işaret ederler.
Hımm.
Ay tutulması dolunayla olur ve dolunayın 100 katı bir enerjinin açığa çıktığını hayal et.
Ha, tamam.
O güçlü bir şey. Şimdi ayla bağlantılı ay tutulması, ay dişil bir enerji. Daha duygusal ve içsel etkiyi, aydınlanma diyebilirsin buna, fark etme diyebilirsin, ruhsal olabilir, kadınlarla ilgilidir.
Hımm.
Ama mesela hayatlarımızda da, bireysel hayatlarımızda ay tutulmalarını takiben duygusal ve içsel değişimleri yaşarız.
Hı hı.
İlişkilerle ilgili ya da hayatımızla ilgili daha iç dinamiklerimizle bağlantılıdır. Türkiye üstünde önemli ay tutulmaları.
Hı hı.
Çünkü biz ay merkezli ya da ay enerjisi yüksek bir millet olduğumuz için Haritamızda bunu verdiği için ay tutulmaları bizde büyük etkiler yaratıyor.
Hımm.
Güneş tutulmaları eril enerjiler ve dünyevi alanlarla ilgilidir, sağlıkla ilgilidir aynı zamanda ve genelde işin, gücün, kariyerle ilgili noktaların, hayata bakışın, tüm bunların daha dönüştüğü zamanlardır.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu ay tutulmasını bu kadar aktif kılacak olan Türkiye'nin Uranüs'üyle kavuşum etkisinde ve Plüto'suyla harita üstünden bir takım kontaklarla gerçekleşiyor. Şimdi bir şey başlar ki başlatacak gibi duruyor ama onun nereye gideceğini kontrol etmek çok zor.
Hımm.
Ani böyle Uranüs elektrikli bir enerji zaten. O yüzden de hakikaten hani kadersel, aynı zamanda kadersel, dünyevi alanlarda da gücü yüksek ve halkla beraber toplumsal etkilerin çok vurgulu olacağı bir döngünün hani bir anlamda böyle baraj kapılarının açılması gibi bir etkiyi açığa çıkartıyor.
Hımm. Büyük bir etki, büyük bir toplumsal hareket, büyük bir duygusal toplumsal dönüşüm ve dişil enerji barındıran bir süreç olacak ay tutulması.
Evet.
Peki bireysel anlamda bizlere ya da burçsal anlamda şu burç dikkat etsin, bu burç aman işte bu süreçte şöyle tavır alsın diyebileceğin özel böyle spesifik burçlar var mı? En çok etkilenecek kişiler, burçlar.
Tabii, biraz daha öne çıkabiliyor. Tabii ki yani her burç bütün bu süreçten etkileniyor ama bazı burçlar, özellikle yükselen burçlar, ay burçları, ondan sonra aslında öz burcum diye bildiğiniz güneş burcu gelir.
Hı hı. Hımm.
Bunlar biraz daha özellikle ay tutulması etkisinden çok etkilenecek. Başta Aslan ve Kova, Başak ve Balık.
Hı hı.
Bunlar, bu dört burç özellikle bu süreçte hayli yoğun enerjilerden, bütün bu dönüşümlerden etkilenme potansiyelindeler. Özellikle Başak ve Kovaların bu anlamda güçlü enerjiler içinde. Başak, Kova ve Aslanların güçlü enerjilerden geçeceğini düşünüyorum.
Pozitif, negatif?
Ya bu biraz hani neye göre aslında oylum bence olumlu bakış açısıyla.
Hımm. Bakış açısına. Ha, güzel.
Hani benim için iyi olan bir şey belki bir başkası için zor bir durum olabilir.
Doğru, doğru.
Ama o kişinin kendi haritasıyla da ilgili. O yüzden hani onlar için şu olacak, bu olacak demiyorum. Hayatlarında bir dönüşüm gelecek. Bırakmaları gerekeni bırakacaklar. Başlamaları gerekenle ilgili etkiler başlayacak. Cesur hareket etme potansiyeli var zaten.
Hımm.
Şu anda hepimiz için daha cesur hareket etme. Böyle de bir şey var. Bak ifşalar var mesela. Oralara geleceğiz sonra ama orada ne vardı?
Evet.
İşte bak kadınlar öne çıkıyorlar ve artık bir şeyleri ortaya koyma. Sadece bu kadınlar açısından değil, her şey dökülüp saçılıyor şu anda.
Hı hı.
Bunlar sadece tutulmalarla değil. Yani kadersel döngülerin çok aktif olduğu bir sürecin içinden geçiyoruz.
Hı hı.
O yüzden Hani kime göre iyi, kime göre değil ama ben olumlu görüyorum. Değişim şarttır. Çünkü zaten böyle bir süreç 2020'de başladı. 2025 bunu tamamlatıyor bize.
Hı hı.
Dönüş diyor hayat.
Hı hı.
Eskiyi bırak, iyidir.
Dönüşüm hep iyidir. Yeniye bak, yeniye bak.
Aynen, yeniye bak.
Peki şimdi Türkiye'de tabii çeşitli dönüşüm ve değişim süreçlerinden geçiyor. Ekonomik anlamda insanların beklentileri var. Tabii ki Türkiye uluslararası konjonktürde önemli roller oynuyor. Ukrayna-Rusya savaşı devam ediyor.
Evet.
Trump'ın Putin'le görüşmesi ve Trump'ın dünyaya etkisi inanılmaz. Yine bakış açısına göre negatif veya pozitif. Türkiye bu bağlamda ay tutulmasından nasıl etkilenecek? Neler göreceğiz Türkiye olarak?
Ya sınırlarımız ve yakın çevremizle ilgili konular çok aktif.
Hı hı.
Sosyal medya, gündem bunlar çok çok yoğun şekilde olacak. İnançlar, üniversiteler, bu çünkü tam bu alanda tetikliyor.
Hı hı.
İnançlarımız, inançlarımızla ilgili bakış açımız, bunların belki dini alanlar, yine inançlarla ilgili kişisel, hani kişisel gelişimde bir takım inançlar barındırır. Dini alanlarda bir takım inançlar barındırır. Bunların fazlasıyla yorumlandığı ya da masaya yatırıldığı zamanlar olacak.
Hı.
Bununla ilgili biraz sağduyulu olmak gerekecek ama Uranüsyen bir de enerji olduğu için hani ani böyle bir takım olayların gündemde olması söz konusu.
Hı hı.
Üniversiteler, eğitim kurumları, yurt dışı alanları, yabancılarla ilgili konular, bunlar son derece aktif.
Hı hı.
Anlaşmalar, sözleşmeler, yurt dışı ve uluslararası etkiler, yine turizmle ilgili konular.
Hı hı.
Bunlar çok gündeme gelecek gibi ülke haritasında. Yakın çevremiz, sınırlar, bunlar iki tutulmada da çok aktif. Yani etrafımızdaki ülkelerle ilgili bir takım yine bazı noktalar aktif olabilir, karışıklıklar olabilir ve sonbaharda İran'la İsrail arasında tekrar bir sertleşme, alevlenme olabilir.
Alevlenme mi? Gerilme söz konusu olacak.
Orada biraz tabii Rusya, Amerika daha şu anda iyi gidiyorlar. Yani Trump'ın böyle bir şeyi var. Rusya ile bir şekilde ilişkiyi daha iyi tutmaya çalışıyor ya da bir ortak noktayı bulabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
İran-İsrail arasındaki gerginliğin bir şekilde bastırılmasının bence arkasındaki neden de bu zaten.
Hı.
Amerika ve Rusya'nın uzlaşması. Yani İran'la İsrail'in uzlaşması değil.
Hı.
Çünkü İran'ın arkasında Rusya, İsrail'in arkasında Amerika var. Onlar aslında bir piyon gibi her ikisi de. İran zaten hani kendiliğinden bulaşmadı.
Hı hı.
İsrail oraya kabadayılık yaptı.
Hı hı.
Ama bu süreç çok kritik bir noktada çünkü tutulmalar aynı zamanda beklenmedik etkileri de getirecek.
Hı hı.
Dünyada baktığımızda 21 Eylül'deki tutulma çok ilginç. Alkaid diye bir yıldızla, sabit yıldızla gerçekleşiyor. Çin'le bağlantılıdır bu yıldız.
Hı.
Çin'in çok konuşulma potansiyeli var. Biz hep burada bir sıcaklık beklerken, hani birdenbire bir şeylerin değişmesini beklerken Çin'de ya da orada Tayvan'la arasında onların da bir durum var.
Çin'de ortalık karışmasın. Olabilir.
Orada ortalık karışabilir.
Şu anda maalesef dünyada uzun süredir böyle. Yani bu süreç 2015'te başladı ve şimdi bunun tamamlanması var. Liderlerle ilgili bir dönüşüm var. Bak dikkat et, 2015'ten beri dünyaya baktığımızda, Amerika'ya, hani dünyayı yöneten bir yere baktığımızda değişik bir süreç var. Yani önce Trump geldi.
Evet, çok.
Ondan sonra Biden geldi. Yani Biden da bir şeydi, enteresandı.
Enteresandı. Evet.
Şimdi tekrar Trump geldi ve aslında biraz Biden bunun dışındaydı ama Biden da çok etkisiz eleman gibiydi. Amerika'nın bir kendi içinde bir edebi vardır, adabı vardır daha doğrusu. Hep bu genelde şeydir, hukukçudur Amerikan başkanları.
Evet.
Bir belediyeden ya da valilikten gelmiş kişilerdir. Birdenbire Trump gibi tamamen tüccar, iş adamı olsa iyi.
İş adamına. Tüccar. <laughs> Evet.
Keşke iş adamı olsa. Yani hani orada bir ağırlık olur.
Evet.
Bayağı tüccar zihniyetiyle, evet, para odaklı ülkeyi yönetmeye çalışan biri var.
Para odaklı. Evet.
Ve bu da tabii eğitim açısından, adap açısından bir sürü noktada hani bir sürü şey ve açık olmasına neden oluyor. Ve o bildiğimiz devlet dediğimiz hani bir ağırlığı olan kurumların aslında çok sarsıldığını
Değişim dönüşüm geçirdiğini görüyoruz.
evet, görüyoruz.
Diplomasi dili de değişim dönüşüm geçiriyor.
Evet.
Mesela Trump diyor ki işte Putin'in gidişatından memnun değilim. 2 haftaya kadar karar vereceğim bu konuyla ilgili falan. Bunlar aslında diplomasi dilinde çok duymaya alışık olmadığımız laflar, sözler, cümleler.
Evet.
Ama ilk dönemden Trump'a alışmıştık. Bu dönem Trump'ın daha sert geçecek. Çünkü hem Temsilciler Meclisi hem Senato'da yoğunluk, hiç böyle bir dönem olmamıştı Amerika Birleşik Devletleri açısından. Hep böyle bir balance, balances of power dedikleri bir sistemleri vardır onların. O yürürlükteydi. Tabii bu dünyaya da sirayet ediyor. Peki dünyaya Amerika Birleşik Devletleri politikası bu şekilde sirayet ederken bizim liderlerimizin haritası Vedik astrolojiye göre ne diyor mesela Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ana Muhalefet Partisi lideri Özgür Özel, eski Ana Muhalefet Partisi lideri Kılıçdaroğlu, Sayın Devlet Bahçeli, Sayın Ekrem İmamoğlu, bu çerçevede böyle karşılaştırmalı bir harita yorumu yaptığımızda ne görüyorsun astrolojik olarak?
Aslında orada makrodan mikroya inelim.
Haydi.
Trump'ın haritasıyla başlarsak bu tutulma döngüleri, yani artık Eylül'le birlikte başlayan tutulmalar Trump'ın haritasında çok ağır yerleri tetikleyecek. Ve Trump bu hani böyle bir şovenist hallerini, bu tüccar zihniyetiyle attığı adımların çok ağır karşılıklarını alma potansiyeli var.
Öyle mi?
Sağlığıyla ilgili bir problem çıkma potansiyeli var. Ben Trump'ın bitirmesiyle ilgili, yani zamanında bu süreci tamamlamasıyla ilgili baştan itibaren Tamamlayamayacağını düşünüyorum.
4 seneyi dolduramayacak mı yani?
Dolduramayabilir ve oradaki benim hatta bunu sanıyorum biz konuşmuştuk yine senin televizyon programlarından bir tanesinde.
Hıı. Hı hı.
Oradaki süreci şuydu, 2 yılın bitiminde başlıyordu benim hesaplamamla. Şimdi o kısma geldik. 2 yıl neredeyse doldurdu.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla 2026 ve şimdi bu Eylül tutulmaları Trump için sağlık ve genel şans etkileri, hani genel desteği açısından çok ağır etkiler veriyor.
Hı hı.
Bu da şunu gösteriyor. Eğer bir liderin haritası zorluysa, bir ülkenin başındaki liderin haritası zorluysa aile reisi gibi düşünün. O ülkeye de yansıyor.
Hımm.
Amerika zaten sadasati dediğimiz çok zor bir süreçte ve hani işler Amerika için çok kontrolsüz bir hale gelebilir. Ekonomileri çok sıkıntıda.
Hı hı.
Bu yüzden de hani şu anda zaten hani bu kadar çok para konuşuluyor Amerika Trump açısından da ve başka nedenleri var.
Dünyanın en borçlu ülkesi Amerika Birleşik Devletleri.
Evet. O yüzden de Çin'i savaşa sokmaya çalışıyor zaten.
Hı hı. Savaş ekonomisini canlandırmaya çalışıyor maalesef.
O borcu da evet, canlandırmak için. Tamamen yapmaya çalıştıkları bu. Ben bunun hani o kadar kolay olmayacağını düşünüyorum. Burada hani enteresan bir sistemin de devreye gireceğini düşünüyorum bu tutulmalarla beraber.
Hı hı.
Dolayısıyla Trump'ın çok elinin rahat olmadığı, şansının arkada olmadığı ve hem kendi iç dinamiklerinde, onun da bir ailesi var, onun da kendine ait bir hayatı var. O alanlarda hem de sağlığı açısından riskli bir döneminin başladığını düşünüyorum.
Hı hı. Suikast olmasın? Çünkü yapılan araştırmalarda Amerika Birleşik Devletleri'nin bazı başkanlarının maalesef suikaste kurban gittiğini tarih içerisinde biliyoruz, hem de birden fazla.
Olabilir.
Bu adam da başkanlık görevine gelmeden bir suikast girişiminden kıl payı kurtuldu.
Evet.
Umarım böyle bir şey olmaz. Bu tabii en istenmeyen senaryo olur.
Umarım.
Ne kadar nefret edersen et, suikast, işte hayatını kaybetmesi falan istenilecek şeyler değil. Her şey demokratik çerçevede olsun umalım.
Keşke. İnşallah.
Öyle öyle umalım.
İnşallah ama hani sağlık, suikast, başka bir şey. Yani bir sorunlu bir dönem, bir doldurulmama ihtimalini yüksek görüyorum ve böyle bir önünde başlayan tam bu süreçle, bu tutulmayla başlayan tutulmalar onun yükselen aksında, 1-7 aksında, yani sağlığı açısından da büyük risk teşkil ediyor.
Ama dolduramayacak diyorsun. Hımm. Hı hı.
Hem de özellikle 2026 tutulmaları.
Hı hı.
Bunlar başlatacak ama asıl 2026 tutulmaları. Dolayısıyla orada sıkıntılı bir süreç var Trump için. İşler çok kolay değil.
Hı hı.
Bize döndüğümüzde Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Erdoğan'ın haritasında yine Plüto üstünde bu tutulma, özellikle ay tutulması ve kariyer ve kendi iç dinamikleri alanında gerçekleşiyor. Şimdi tutulmalar şöyledir. Tutulmalar çok büyük güç de verebilir.
Hı hı.
Hayatınızda çok önemli açılımlara neden olur. Tutulmalar illa size kötü bir şey verecek diye bir şey yoktur. Sadece tutulmalar Sizin natal doğum haritanızda kare dediğimiz çok zorlayıcı bir şey yapmayacak.
Hı.
O etkileri çok güçlü olduğu için o kareleri çok ağır tetikleyebiliyorlar.
Hı hı.
Biraz Sayın Erdoğan için böyle bir ihtimal var.
Dikkat gerektiriyor bu süreç.
Dikkat gerektiriyor bu süreç. Hem sağlık açısından hem kariyer açısından açık ve net söylemek gerekirse çok kolay değil.
Kariyer açısından.
Yani o önündeki liderlerin zaten baktığımızda böyle bir süreçleri var. İşte hep konuşuyorduk ya değişim ihtimalleri var vesaire diye.
Hı hı. Hı hı.
Aday bile olmayabilir. Böyle bir ihtimali de var.
Hımm. Hı hı.
Yani öyle bir karar içine bile geçebilir.
Normalde zaten süreç böyle devam ederse aday olmayacak ama eğer meclisin düşürülmesi ve tekrar bir süreç söz konusu olursa o zaman aday olabiliyor. Belki ona bile girmeyecek diyorsun.
Sonbahar çok ilginç. Yani hiç beklenmedik, umulmadık. Öyle bir tutulma ki bu çünkü çok beklenmedik şeyleri tetikleme potansiyelinde.
Hı hı.
Biz birdenbire bir seçim etkisinde bile bulabiliriz kendimizi.
A!
Bu 2025 sonbahardan bahsediyorum.
Hımm.
Ama ben 2028'e pek kalmayacağını düşünüyorum şimdi.
Ha, peki.
2026, hani 2027'de az ihtimal ama 2026'da da yine bir seçim ihtimali var. Yani bir şeylerin erken olma ihtimali var. Biraz hani sürece bakacağız.
Diğer liderler?
Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu ve Sayın Devlet Bahçeli'nin tam harita bilgileri yok. Yani doğum zamanları belli değil. Evet, Kılıçdaroğlu için bir bilgi var ama ben baktığımda çok uymadığını düşünüyorum.
Hı hı. Öyle mi?
Evet, onlara şuradan bakıyorum.
Hımm.
Özgür Özel, Sayın Özgür Özel'in ve Sayın İmamoğlu'nun var şeyleri.
Hı hı.
Hani onların tam evet net bilgileri var.
Net.
Hani haritalarını biliyorum. Ama Kılıçdaroğlu'nun haritasına CHP'nin haritasından yürüterek baktığımda şöyle bir şey oldu.
Hımm. Hı hı.
Kılıçdaroğlu'nun beklenmedik şekilde kurultayda kaybettiği zaman Özgür Özel'in CHP'nin başına geçtiği dönemde CHP'nin haritasına bir dönüşüm oldu. Ve gençleri gösteren, biz buna Merküryen deriz Vedik'te, Merküryen bir sürecin aktivasyonuna şahitlik ettik.
Hımm.
Ve CHP'nin haritasında bir gençleşme enerjisi oldu. Benzer bir biçimde, enteresan biçimde de Özgür Özel'in de haritasında benzer bir döngü değişimi oldu.
Hımm.
Bunlar birbirlerini meç ettiler. Bu meçleri astroloji sever.
Hı hı.
O zaman doğru çalışır sistem.
Hımm.
Ve Özgür Özel'in haritasına baktığımızda çok öyle hani beklenmedik çıkışları yapma potansiyeli var.
Hımm.
Akrep yükselen zaten Vedi'ye göre bahsediyorum öncelikle. Ve hani güçlü duran etkileri var, zorlandığı noktalar var. Ve kısacası ben şöyle bir şey söyleyebilirim. Tam da tutulma sonrasında bir mahkeme işi var yine CHP'nin. Bu kurultayla ilgili bir takım durumlar var, bir mahkeme olacak. Bir takım adımlar atılabilir ama orada eski ve geleneksel sistem bitti görünüyor.
Hımm.
Dolayısıyla gençlerin, bak şeyde de hep bir gençlerin yükselmesi var zaten CHP'de. Ve ben hep şunu anlatmaya çalışmıştım.
Burada hep bu programlarda seninle olan çok az insanın çıkıyorum zaten artık. Hani genelde seninle program yapıyoruz sevgili oğlum.
Evet.
Orada defaten anlattım. Artık gençlere, kadınlara dönük enerjilerin aktif olduğu, daha geleneksel, daha eski ve yaşlı sistemlerin bitme dönemleri var.
Hı hı.
İşte biz aslında bunları da deneyimliyoruz. CHP ve buna uyum sağlayanlar için iş daha kolay yürüme potansiyelinde. CHP'nin böyle bir avantajı var.
Anlıyorum.
Ama tabii ki karışık bir dönem, çok zorlanacak bir süreç. Hani burada işler kolay olmayacak gibi görünüyor. Bu hamlelerin yapılma ihtimali var ama CHP'nin gençlerle devam etme ve ilerleme potansiyeli yüksek.
Şimdi bu sefer dünyayı, bu tutulmalarla birlikte ülkemizi ve Amerika Birleşik Devletleri, işte yakın coğrafyamızdaki olacakları, olasılıkları konuştuk. Bir de burçlar özelinde konuşalım bakalım. O sefer Şebnem Ekşib neler anlatacak? Teşekkürler.